Sayın Cemil Bey, nasılsınız efendim? İyi misiniz acaba?
İyiyim teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Ben de teşekkür ederim. Size çok önemli bir sorumuz olacaktı. Sizce bu ara Milas KYK'da neler oluyor?
Bilmiyorum neler oluyor.
Evet yine aynı cevabı aldık. Es geçiyoruz. Sayın Rahman Bey, yurdumuzun güzide e, öğrencilerinden bir tanesi. Her türlü spor etkinliğinde bulunan, iki tane şampiyonluğu bulunan. E, Sayın Rahman Bey sizce bu ara Milas KYK'da neler oluyor?
Ee, Milas KYK'da Milas Hırsız'ı yakından takip ediyorum arkadaşlar.
Teşekkür ederiz.
Ee, sizi seviyorum. Şu an çok açım. İyi günler.
Teşekkür ederiz. Afiyet olsun. İyi akşamlar. Milaszzers TV'den iyi akşamlar. Bugünlük bu kadar. İyi akşamlar sayın seyirciler. Bugün Doğukan arkadaşımızı yakaladık. Onunla bir röportaj yapmak istedik. Doğukan Bey sizce bugün Milas KYK'da neler oluyor?
Vallahi ben bilmiyorum Instagram'da Okan Turan.
Sıkı piyasası.
Bilmiyorum onu.
Bilmiyorum abi.
Bilmiyorum.
Peki sizce bu ara Milas KYK'da neler oluyor?
Sikiş.
Evet, bunu söyleyen üçüncü kişisiniz Sayın Ozan Bey.
Açık ve net.
Ee, artık
Hakkında bazı dedikodular dönüyor. Onu çıkarın bacısını
Teşekkür ederim. Ee, evet, diğer arkadaşım söylediği gibi Milas KYK'da büyük bir sikiş var ama kimin sikiştiğini hala bulamadık. Teşekkürler.